You're blocking the exit with your life.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar altı tetik kıyafetimizle yargı dağıtmak üzere bir konuşabilseydim. <laughs> Şuraya bir ineceğim. İneceğim arkadaşlar, yargı dağıtacağım. Ve burada One Man Squad'ız. Hemen şöyle bir dönüş. Bakayım. Tamam, buldum silah. Oh, güzel güzel güzel. Silahımızı bulduk. Hop. O eli indir. O kill bana ait de. Ah be, çektiler galiba. Hainler. Ah, biri daha. Kardeşim. Bir göstereydin ya. Kapışsaydın seninle. Yok. Buradan ekmek çıkmayacak gibi. Ha, bir kardeşimiz var burada. Hop. Dur bakalım sen. Sen de bayıl. Şu karşıda var da. Umarım beni görmez. Kardeşim beni görme, ben geleceğim zaten ya. Bak. Yok, çıkmıyor. Adam göstermiyor. Biz hemen şöyle şuradan. Ee, M dört. Ah. Adamlar geliyor, bir dakika, bir dakika. Şunun yerine bir M dört versene bana. Molotofu da ver. Tamam, gidiyorum ben. Hazırım. Evet. Solda hemen yakınım var. Karşı var. Birazcık hareketlendirelim ortalığı. Kardeşim koş öyle. Bekle. Bekle bekle. Şu sağdaki var ya, açığımı arıyor ha. Arkam da geldi. Hain insanlar bırakıp peşimi. Lan nasıl ya? Aha. Yanıyordu adeta. Tamam. Oo. Sağda bir yerde, değişik bir yerde galiba he. Çok farklı bir ses geldi. Aha. Tamam. Çok güzel. Şunları azaltalım da etrafta böyle pusan kalmasa iyi olur. İki kişi daha var. Birini biliyorum solda. Şu sağda birisi olacak da. Göstermiyor ki, hain. Arkalayacak belki de. Ha. Tamam. Hop. Kardeşim. Nereye çıkıyorsun ya? Aha.
Güdümlü. Aa yok, indi. Bekle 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 bekle. Ya Ahmetciğim çok yanlış zamanda indin. Sen var ya yarım saattir oradasın değil mi? <laughs> Bak biz burada kapışıyoruz arkadaşlar. O anı bekledi. Dedi ki ya geç indim dedi. Sağlık olsun kardeşim. Valla. Yani evet geç indin ama en iyisini yaptın. Hani silah bulmadan ölmek daha acı bence. En azından elinde bir silah oldu ölürken. Rahat uyuyabilirsin bu gece kardeşim. Evet arkadaşlar yedi kilo ulaştık. Hala da var, hala da var. Bitmiyor da. Şu ne? Tamam, çok güzel. Hot Hunt You. Bunu biliyorum, tanıyorum ben bunu. Şu bir atalım. Bu arada arkadaşlar şimdiden like atıp abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Her akşam canlı yayınımız YouTube kanalında. Bak adama bak. Kardeşim bir bekle ya. Şunu. Tamam. Uzatılmışım kalmış. O e, arkadaşlar dinozoru almaya geldi bu hain. Bana öyle geliyor. Lan bir dakika. Gördüm onu ha. Aa, onu vuruyorlar mı peki? Ben bir sis atayım. Dinozor geldiği gibi topuk. Dino binemiyorum. Binemiyorum kardeşim ha, tamam. Aha. Daha boşa indi. <laughs> Çok güzel. Gel buraya. Sen de öleceksin. Aha. Lan. Bug'ını bulmuş. Hain. Heh tamam. Ezildi. <laughs> Ya geri geri gitmek de bunda zulüm ya. Neyse. Ben seni direkt öldüreceğim. Gel gel. Gel kardeşim ya. Heh. Uzatmayalım hiç. Ya nasıl çaldım T-Rex'i? T-Rex benim hakkımdı zaten. Gerçekten arkadaşlar orada bekliyordum ben zaten. Yargı dağıtmışım. on kill almışım. Benim hakkımdı. Burada çatış... Aha. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bak. Kardeşim. <laughs> Ya gelmişler bak buradan. Ama var ya vursalar vururlar ha. Özellikle şu ezdiğim. Yani şansı olsa beni vurur bence. Neyse bir tur atayım ya. Bir tur atayım. Başkalarına bela olabilirsem. Ya da bana ateş eden ölür. Direkt. Ateş edeni vururum kardeşim. Ezerim hatta ezerim öyle diyeyim. Evet evde. Ama göstermiyordu. Kim? Ateş de etmiyordu. E ben kimi ezeceğim o zaman? Allah Allah bak. Geziyor da göstermiyor. Botçuk olabilir ya. Ben boşa dolaşıyorum burada. Aha. Kardeşim şuradan bir geçebilir miyim? Bir yer açın. Aa yanlış. Lan nasıl uçuyor? T-Rex'e bak be. T-Rex'ime bak be. Uçuyor arada ya. Boş zamanlarında uçuyor kardeşim. Bir dakika. Nerede bu? Aha yukarıda. Aha ateş ettin, hayatını kaybettin şu an kardeşim. Savaş açtın bana.
Bir dakika, takım arkadaşın ezildi. Sen gel. <laughs> Ya zıplayarak ateş ediyor. Bak Ali. Ama e, oyunun başındayız kardeşim. Bu zıplama olayı sonraya mı kalsa ya da hiç kalmasa mı? İzleyiciler kızıyor yorumlarda çünkü ya. Zıplamasınlar. Oyun sonu çok kötü oluyor diye. Botçuk seni. Buraya gel. Sabahtan beri peşindeyim ha. Botçukmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Hain botçuk ezil. Tamamdır. Evet. Güzel. Buradan on dört kill ile çıktık arkadaşlar. Mükemmel ya. Şöyle etrafı da keseceğim. Bakalım bir şeyler daha çıkar mı bize? Kardeşim iki el ateş edin yeter ha bak. Bir iki mermi atsanız direkt dibinizdeyim ya. Hiç uzakta değilim. Bu ara ne ara duman aldı arkadaşlar bu? Trex. Kim ateş etti ya? Ama ateş etmişse ölmüştür şimdi. Konuşmaya da gerek yok kim olduğuyla. Ben en iyi en iyi bölge burası. Oo kardeşim geliyorum geliyorum. Bekle. Tam dedim iki el ateş et. Etti o da sağ olsun. Aha. Bak. Bak. Ha koçuk mu bunlar? Ha sağda da var. Oo bir dakika. Seni ezdim. Var ya görmeden ezdim ha. Bir dakika. Heh. Gel boçuk. Tamam. Süper. Cuk. Çalmasınlar. Şu soldaki herhalde çalınmaz ya. Ben gidiyorum. Aha. Kardeşim nereye? Abi adam niye ezilmiyor ya? Ya bak takıldım ben. Ya. Ya saçmalık ama o evde de biri var. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Yedi biraz ama. Abi ben bu adamı nasıl ezeceğim? Bak şu an ezilmen gerekiyor ama ya. Ha? Ne? Ya. Ya hain Trex'i ya. Neyse. Bir dakika. Tamam şurada ölmüşüz zaten. Hemen geliyorum. Hiç. Hiç sorun değil kardeşim. Direkt ya. Direkt geleceğim. İntikam alacağız burada. Olaya bak. Adam direkt vurdu beni ha. Trex demek ki bayağı sabit kaldı. Ah. Bak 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 bak. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Bak son anda duydu ha. Paraşüt sesini duydu. La, botçuk çalacak bir dakika. Oha canın yok. Aha arkadan biri geliyor. Gel bakalım. Hop. Öyle bir şey yok. Sen demin niye ağacın arkasından çıkmıyordun? Bunları ver bakayım. Arkadaşlar killer kaçıyor. Şunu ver. Heh. Killer kaçıyor.
Ya kaçmış benim adamı öldürmüş ya. Yapma be. Neyse. Neler var burada? Bakalım. Ha. Şöyle yapalım. Allah. Lan bir dakika. Kardeşim bak sinirlisin biliyorum. Ama bak benim canım full değil. Eşit değiliz dur. Ya bak dur. Arkan dönüktü, ne yapabilirdim ha? Aa bu o değil. Başkası. <laughs> Bu diğeri. Tamam, T-Rex'le ezmeye çalıştığım kişi. Aha. Aa, takım arkadaşı da geldi. Çok güzel. Lan siz duo muydunuz ya? Hain insanlar. Tamam. Sen bir yıkıl. Ya canım da az var ya. Ya. Yanlışlıkla ölmek istemiyorum. Tamam. Canın az. Ha. İçeri girelim. Face to face atalım diyorsun. Güzel. yirmi bir kill arkadaşlar. Sona dört kişi kaldı. Hepsini alırsam efsane olmaz mı? Haritanın yarısı ya. Zaten elli kişi atlıyoruz. Ama denk gelmez ki. Hain insanlar şimdi var ya, bir öldürecekler bir kişi kalacak ha. T-Rex'cim ne diyorsun? Bir tura daha var mısın kardeşim? Ben loot'a bakacaktım. Bir dakika. Benim loot'um daha güzel şeyler var. Hem de Groze. Groze'm var ya. Daha ne olsun? Hızlı çekimi alalım. Tamam. Kaç. Gerçi bu alan öldürür herhalde. Ha. Korkuyorum bu Living alanından ya. Evet güzel güzel. Vallahi iyi kill topladık ha. yirmi kill bandını geçtik. Bakalım. Kardeşim ses veriyorsunuz. Çöküyorum hemen başınıza. Evet. Verdiniz o sesleri. Kill makinesi ayağınıza geldi. Ses verin. Niye burada kimse yok ya bak. Benim bir aslında canımı basmam lazım. Bir dakika. Etraftan vurulmadan hemen. Şöyle bir adrenalin basalım. Zaten bunu herhalde kullanmayacaktık. Ee, iyi oldu burada bastığımız. Tamam. Direkt şimdi geldim geldim. Geldim, sorun yok. Sorun yok. Ha? Bir dakika. O ne öyle? Daner. Allah Allah. Uçan vardı ama ha. Mini haritada uçan gösterdi.
İndi mi acaba? Anlamadım ha. Neyse. Sıkıntı yok. üç kişi kalmış. Vay. Birbirimizi öldürmüyoruz kardeşim. Çok iyi. Kili bana verecekler. Severiz severiz. Evet. Bir tanesini bulduk. Kaldı üç. Midstein Banko diye düşünüyorum ya. Bir kişi iki kişi var. Ha. Kardeşim şu an çok tehlikeli bir şey yaptın biliyorsun değil mi? Ateş eden hayatını kaybeder burada bak. Nereden ateş etti bu? Bu bölgede bir yerde olması lazım ya. Allah Allah. Aa, şurada yatan, bir dakika. Şu ne? Bak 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 bak. <laughs> Ah be kardeşim, ne yapıyorsun orada ya? Abi bu ateş eden bu değil ama. Bence. Bu muydu yoksa? Bir dakika, o ne öyle? Birisi girdi. Evet gördüm seni. Çık dışarı. Kardeşim bak alan gelecek. Aman diyeyim orada kalma sakın ha. Çıkman lazım. Ben şöyle geçeyim. Bir dakika. Bir dakika geçebilir miyim? Heh. Evet. E dönecek miyiz seninle birlikte böyle? Niye çıkmıyor bu? Bak indirme beni bak. Bak inmeyeyim. E. Hayda. Ya botçuksan nasıl bir botçuksun sen? Beni dolandırıyorsun yani burada bak. Aha son bir. Hadi. Evet nerede olabilirsin? Son bir tara be. Beni bir tara ya. Ne? Hayır ya. Ya saçmalığa bak arkadaşlar ya. Ah be, onu da alsaydık çok güzel olacaktı ama neyse. Beni de saydım mı yirmi beş. E, ya, haritanın yarısını yok etmişiz ya. Süper valla. yirmi dört kill. Ama beni de hesaplıyorsunuz arkadaşlar burada. Yarı olarak hesapladığımızda geriye kalan yirmi beş kişiyi temizlemiş oluyoruz. Bence çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi. Abi buradan yirmi dört kill var ya, mükemmel ya. Hain e, en sonki alanı ölmese güzel olurdu da. Şöyle hasarımıza bakalım. üç bin beş yüz hasar ama yirmi dört kill'in hasarı arkadaşlar bu değil aslında. Livik de böyle. Normalde yirmi dört kill'in hasarı dört binin üstüne çıkması gerekiyor. Ama tabii e, Trex kardeşimiz sağ olsun hiç acı çektirmiyor. Hani bayıltıp tekrar uyandır olayına girmiyor. Direkt eziyor, olayı bitiriyor yani. Direkt çözümü dipten alıyor götürüyor. Ee, biz de ne yapalım? yirmi dört killi üç bin beş yüz yetmiş altı hasarlı bir maç attık. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi her akşam YouTube'da canlı yayındayım neredeyse. Yani fire verdiğim neredeyse çok zor ya, olmuyor gibi bir şey. Ee, o yüzden canlı yayınlara katılmayı unutmayın.
Ee, hem yıkım ekibiyle hem turnuva ekibiyle oyunlarımızı oynuyoruz. Bayağı eğlenceli geçiyor yayınlar. Sizleri de bekliyoruz canlı yayınlara yirmi bir sıfırda dediğim gibi. O yüzden abone olup bildirime tıklayın arkadaşlar. O zile tıklarsanız zil kısmında tümü yapın. Bütün bildirimler size ulaşsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.